Ekmeği Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde satılıyor. Elbistan Belediyesi'nin ürettiği ekmek 2020 yılından beri 1 lira. Kullanılmayan arazileri tahıl üretimi için tahsis eden belediye ekmeğin buğdayını da kendi yetiştiriyor.
Buğdayı kendi arazilerinde yetiştiriyor, üretim için gereken enerjiyi de santralinden karşılıyor. Kahramanmaraş Elbistan İlçe Belediyesi bu yılda halk ekmeği 1 liradan satma kararı aldı.
2020 yılından bugüne vatandaşımıza halk ekmeği 1 liradan sunuyoruz. 2023 yılı içerisinde de zam yapmama kararı aldık ve bunu da vatandaşlarımıza deklare ettik.
Elbistan Belediyesi sosyal belediyecilikte örnek olmaya devam ediyor. Belediye 4 yıl önce ucuza ekmek üretimi için önce kullanılmayan tarlaları değerlendirdi. Arazilere ekim yaparak buğday ihtiyacını buradan karşılamaya başladı. Yetiştirilen buğday belediyenin tesislerinde un haline getiriliyor, ardından da ekmek yapılıyor. Üretim için gereken enerji ihtiyacını da belediyeye ait GES santrali karşılıyor. Böylece daha ucuza mal edilen halk ekmeğin fiyatı bu yılda değişmedi. 1 liradan satışa sunuldu.
Bu ülkede belediyelerin asli görevi sosyal devlete hizmet etmek. Bunun yanında Elbistan Belediyesi başkanımız bu konuda elinden geleni yapıyor ve halen 1 liraya ekmek veriliyor.
Çok memnunuk yani, bazen 5 tane ekmek veriyor bize. O kadar 5 tane aldı mıydı bize bol bol yetiyor.